Herkese merhabalar olsun, sefalar olsun. Tekrardan ve tekrardan. Şimdi arkadaşlar videomuzun konusuna geçeceğim. Çok sordunuz. Abi Hırvatistan'da maaşlar ne kadar? Kiralar nedir? İşte orada geçinmek için asgari ne kadar para lazım? Ee, sosyal hayat nedir? Bunlarla ilgili birçok soru sordunuz. Ben de sizlere bunlarla ilgili cevap vereceğim. Bu videoda detaylı anlatacağım. Bir daha soranlar olursa da bu videoya yönlendireceğim. Diyeceğim ki kardeşim bak ben bununla ilgili güzel sana tam açıklamalı bir video yaptım. Bunu izle diyeceğim. Fakat şimdi bu güzel videoya geçmeden, bu sohbetimize geçmeden önce de sizden şunu rica ediyorum. Lütfen kanala abone olalım. Videoyu beğenelim ve yorum yapalım. Kanalımda bilmiyorum spam mı var arkadaşlar. Çünkü e, son zamanlar izlenmelerim bayağı düştü. E, sizlerden de önemli rica ediyorum. Çok çok rica ediyorum. Videoyu beğenelim ve yorum yapalım. Bir de her videomu beğenmeyen biri var. Bir kişi var. Hangi videoyu atarsam atayım hep beğenmiyor. Ya kardeşim benimle ilgili derdin de ben sana ne kötülük yaptım. Ne yaptım da beğenmiyorsun. <laughs> Neyse hadi videoya geçelim. Ama önce kanala abone olalım. Sizleri seviyorum. Şimdi arkadaşlar size anlatayım. Ben şimdi şöyle bir alandayım. Onu da göstereyim. Böyle bir yerde. Burada ben maaşlardan bahsedeyim önce istiyorsanız. Ee, yani buraya geldiğiniz zaman alacağınız ücretlerden bahsedeyim. Ee, sonra kiralara geçeriz. Sonra sonra başka konulara geçeriz. Şimdi arkadaşlar Hırvatistan'da şu anda asgari maaş yedi yüz doksan avro. Ben düz hesap anlatıyorum, hani küsuratları söylemiyorum. yedi yüz doksan avro. Bu sizin minimum maaşınız. Fakat buraya eğer bir aracı kurumla geldiyseniz, yani siz burada direkt bir şirkette çalışmıyor da bir aracı kuruma işte ara işler için geldiyseniz maaşınız beş ila sekiz avro arasında olacak. Onu size söyleyeyim. Yani beş ila sekiz avro arasında maaş alacaksınız. Ücret alacaksınız. Unutmayın ki burada saat ücreti geçerli. Bunu öncelikle bilelim. Arkadaşlar var da önden. Otobüse bineceğiz. Diyorlar nereden bineceğiz, dedim ileriden. beş ila sekiz avro. Bunu koyduk cepte değil mi? Eğer siz bir meslek sahibi iseniz, yani elinizde geçerli, doğru düzgün adam gibi bir mesleğiniz varsa saat ücretiniz arkadaşlar ortalama on iki, on üç, on, on dört, yani o artık sizin yapacağınız işe göre değişiyor. Saat ücreti olarak söylüyorum.
Ee, bunu anladınız değil mi? Genellikle buranın halkı, e, Hırvatistan halkı biliyorsunuz ki Avrupa'nın e, gelir seviyesi en düşük ülkelerden biri, yani Avrupa Birliği içerisinde. Buranın halkı normalde hani kısa zamanlı e, işlerde çalışıyorlar. Yani kısa saatli, kısa zamanlı. Yani şöyle söyleyeyim, adam günde altı saat, sekiz saat çalışıyor. Cumartesi, pazar çalışmıyor. Ondan hariç bir işten çıkıyor, farklı bir işe gidiyor. Bunun da devam ettiği için ne yapıyor? İşte aldığı maaş bin avro, bin iki yüz avro gibi rakamlara geliyor. Siz de bunu bilin. Ama onlar çift iş yapanları çok fazla var. Ee, bu yüzden biraz maaşlarını hani arttırabiliyorlar. Veyahut da işte buranın vatandaşları oldukları için daha farklı, daha kaliteli işlerde çalışıyorlar. Biraz daha fazla maaş alıyorlar. Ama hani böyle maaşlar çok çok aman aman yüksek değil. Bunu öncelikle size söyleyeyim. Buranın kendi halkındaki e, insanlar genellikle Avrupa'nın başka yerlerinde işlere gidiyorlar. Tabii burada açılan o aradaki istihdam gücüne ne oluyor? Arkadaşlar bu sefer e, benim gibi farklı insanlar böyle geliyorlar. Burada onların e, yaratmış olduğu boşluktan biz faydalanarak burada çalışıyoruz. Öyle diyelim. Bu yani saat ücretlerini söyledim size. Eğer bir ara şirketle geldiyseniz beş ila sekiz avro arasında maaş alacaksınız. Bu yani. E, bir mesleğiniz varsa, direkt bir şirkette iş bulduysanız, direkt bir şirkette iş bulduysanız eğer, o da yani on iki, on üç, on dört, on beş avro, on altı avroya kadar gidiyor. Bunu da size söyleyeyim. Ha, buraya gelirken ara şirketle gelmeyin. Yani bir şirkete bağlı olarak gelmeyin. Maaşınız düşük olacak. Bunu bir kere bilin. Evet, şimdi akşam altı sırası. Şimdi size anlattık. Bakın maaşları anlattık. Otobüsten indim. Şöyle aydınlık bir yerden devam ediyoruz. Tekrardan söylüyorum ve son kez söylüyorum. Şimdi böyle bir alandayız. Şimdi otobüsten indik. E, merkeze, meydana doğru gidiyoruz ve giderken de böyle bir pasajın, yani tünelin içinden geçiyoruz. Sağlı solu yerler var. Bakın neyse. Konuyu dağıtmayalım. Konuyu dağıtmadan son kez anlatıyorum. Ona göre dinleyin. Buraya Hırvatistan için konuşuyorum bu arada. Bir aracı şirket ile gelirseniz, yani bir taşeron firma ile gelirseniz alacağınız saat ücreti beş ila sekiz avro arasında olur. Sizin kendi mesleğinize göre eğer sertifikanız, belgeniz, yaptığınız işte bir ustalığınız, profesyonelliğiniz varsa bu aracı şirketler üzerinden dokuz on avroya kadar da alabilirsiniz. Onu size söyleyeyim. Onun haricinde Siz buraya aracı şirket olmadan gelir, kendi işinizi bulur ve mesleğinizde uzman iseniz bu ücretler on altı, on yedi, on sekiz avrolara kadar çıkar. Onu da size söyleyeyim. Şimdi bunu anladınız değil mi? Yani Hırvatistan'a geldiniz, hangi şartlarda nasıl gelirseniz nasıl ücret alacağınızı öğrendiniz. Bu saat ücretidir. Kimi iş yerleri burada günlük sekiz saat çalıştırıyor, kimi iş yerleri de on saat çalıştırıyor. Bazı iş yerlerinde cumartesi günleri çalışma var. altı ila sekiz, belki de işine göre on, bazı yerlerde yok. Bunu da bilgisini alın yani söylemiş olayım. Yani minimum haftada beş gün, ayda bu yapar size yirmi iki gün çalışma saati, yani günü. Oradan artık siz hesap edeceksiniz alacağınız maaşı. Tekrardan söylüyorum, bu sizin çalışacağınız iş yerine, mesleğinize göre değişir. Böyle işte giderken de anlatıyorum. Şimdi bu videoda anlatacağımı anlatacağım. Daha sonra e, soracak olan arkadaşlar olursa abi işte ücretler kaç para, maaş ne kadar, kiralar nedir? Vallahi bu videoyu yönlendireceğim, cevap vermeyeceğim. O yüzden bu videoyu iyi dinleyin. Sonra biz geldik kiralara. Kalacak yer parasına. Yani işte geldiniz burada kiralar kaç para onu size söyleyeyim. Zagreb'in, yani bulunduğumuz bu şehrin kenarlarındaki kenar şehirlerinde oturursanız bu ücretler değişiyor. Yani şöyle söyleyeyim size, dört yüz ila iki bin euro arasında kiralar değişiyor. Bu tamamen dediğim gibi sizin oturacağınız evin e, konumu, oda sayısı, bunlarla alakalı bir durum. Bunları da öncelikle sizlere anlatmış olayım. Şimdi biz böyle bir alana geldim, onu da söyleyeyim. Arkadaşları bekliyorum bir yandan. Onlar gelecekler. Onlar geldikten sonra dışarı çıkacağız. Buradan Zagreb meydanına doğru gideceğiz. Yani kiralar dört yüz, yedi yüz, sekiz yüz, beş yüz, üç yüz elliye falan da var diyen arkadaşlarım var ev için ama onlar galiba ya bir oda bir salon suite falan olabilir, bilmiyorum. Ee, bir artı bir olabilir yani dediğim gibi tam bilgi sahibi değilim. Ee, söylüyorlar ama benim baktığım yani kiralar, ev kiraları bu fiyat aralıklarında, yani dört yüz eurodan başlıyor iki bin euroya kadar. Tabii üç bin euroya da kiraya ev var. beş bine de var, on bine de var. Hani sizin ne aradığınız önemli burada. Hani dersiniz ki ya ben tek başımayım, bana bir oda yeter. Hani mutfağı olsun, banyosu olsun bir oda bana sıkıntı değil. Bu kadarı benim için iyidir diyorsanız o zaman söyleyeyim yani dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz euro verip bir ev tutacaksınız. Bu, bunu bilin. Yani ev kiraları bu şekilde. Bunun haricinde odalarda yani paylaşımlı ev tutabiliyorsunuz. Yani nasıl desem hostel gibi düşünün. Ee, elektrik, su, doğalgaz sizin kalacağınız kişiye ait oluyor. Yani eve ait oluyor. Siz hepsi içerisinde de bunun ödemesini yapabiliyorsunuz.
üç kişilik, dört kişilik, iki kişilik e, yataklı olan odalar var. Hatta tek kişilik olanlar da var. Bu tek kişilik olanların fiyatları e, dört yüz euroyu buluyor. üç yüz elli dört yüz euroyu buluyor tek kişilik. Ortak mutfak, ortak banyo veyahut da bazı tek kişilik odalar var. Banyosu içinde oluyor. Siz onu kendiniz ayarlıyorsunuz. Yani hani e, yeme, yemek yeri ortak oluyor. Banyonuz şeyinde. Yani o kendiniz bulduğunuz eve göre değişir. Onu kendiniz ayarlayacaksınız. Nasıl bir yerde kalmak istiyorsanız, tekseniz, ben paylaşımlı yerde kalmak istiyorum diyorsanız da o da yüz yirmi yüz otuz eurodan başlıyor arkadaşlar. Dediğim gibi dört yüz euro arasında. Hani bu sizin işte dört kişilik odada mı kalacaksınız, üç kişilik mi, iki kişilik mi? Orada fiyatlar değişir. Evin konumu gene çok önemli. Dediğim gibi konum, yani sizin işinize göre artık merkeziyetine göre orada yine konum değişiyor. Ee, böyle bir durum. Yani geldim abi ben tek başıma işte e, bir hostelde kalmak istiyorum. Paylaşımlı yatak bulmak istiyorum. yüz elli iki yüz iki yüz elli avro arasında bulabiliyorsunuz. O problem değil. Ev tutmak isterseniz de dediğim gibi dört yüz avrodan başlıyor. üç yüz elli dört yüz avro, beş yüz avrodan başlıyor. Artık o dediğim gibi evin konumuna, oda sayısına, yerine göre gene fiyat değişiyor. Bunu da bilginiz olsun. Ee, ben bu anlattıklarımla ilgili, yani Hırvatistan'da kiralık ev, kiralık oda, yatak artık neyse ile ilgili yorum kısmına arkadaşlar e, yazacağım. E, aplikasyonları, uygulamaları, web sitelerini oradan girip öğrenebilirsiniz. E, detaylı arayışta yapabilirsiniz. Yani Hırvatistan'la ilgili araba fiyatlarını, ev fiyatlarını falan da aşağı yorumlar kısmına yazacağım. Oradan da dediğim gibi o uygulamadan da veya web sitelerinden de buradaki fiyatlar hakkında bilgi edinebilirsiniz. Onları da size söylüyorum. Şimdi çıkalım, arkadaşlar geliyor. Yukarıda tekrardan ben size anlatmaya başlayacağım. Şimdi akşam vakti oldu, dışarı çıktık. Heh, anlattım. Şimdi biz neyi anlattık? Maaşları anlattık. Ev kiralarının fiyatlarını anlattım size. Üçüncü seçenek olarak da arkadaşlar, şimdi birçok arkadaşımız da abi Hırvatistan'da araba fiyatları nedir? Araba fiyatları nedir? Dediğim gibi yoruma bıraktığım e, sitede, yani YouTube videosunda yoruma bıraktığım sitede arkadaşlar, canlar ciğerler bir taneler şey yazıyor. Siz söyleyin. Orada araba fiyatları da var. Yani ben size gene bir, bu videoda bir örnek vereyim. Burada iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir bir Renault Clio e, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin avro arasında bulabiliyorsunuz. E, genellikle yani cebinizde bir üç beş bin euro varsa e, binilebilir, el ayağı düzgün bir araba alabiliyorsunuz. Onu da size belirtmiş olayım. Ve böyle de bir parkta tarihi bir alanda biz şöyle gene size etrafı da göstereyim.
Bugün cumartesi günlerden insanlar dışarıda e, geziyorlar, dolaşıyorlar, kulüplere gidiyorlar, barlara, kafelere, şuraya buraya. İnsanlar yarının tatil olduğunu bilerek tadını çıkartıyor. E, Hırvatistan halkı tatil günlerini güzel değerlendiriyor. E, burası sosyal bir ülke. Gerçekten sosyal. Akşamları da hareketli merkezi. Merkezi yerler akşamları da hareketli. E, bazı tren hatları ve birçok otobüs hattı da yirmi dört saat çalışıyor. Yani geceleri her ne kadar saat başı ya da kırk beş dakikada bir falan gelse de e, devamlı otobüs ve tram, tramvay bulabiliyorsunuz. Bunu da söyledim. Şimdi size araba fiyatlarını üç aşağı beş yukarı anlatmış oldum. Yani hani oradan bir fikir edinerek yola çıkabiliyorsunuz. Şimdi maaşları anlattık, kiraları anlattık, araba fiyatları zaten belli. Hani şimdi bir araba fiyatlarını burada oturursak şu şudur şu paradır. Ama ben size söyledim hani e, neyi nasıl alabileceğinizi. Gelin şimdi burada nasıl iş bulabilirsiniz? Heh. Şimdi Avrupa Birliği dışındayız. Avrupa'dan nasıl iş bulabiliriz? Şimdi ben yine yorumlar kısmına sizin Avrupa'da, Hırvatistan'da veyahut da farklı ülkelerde Avrupa Birliği içerisinde iş bulabileceğiniz web sitelerini veyahut da cep telefonu aplikasyonlarını yine yorumlar kısmına bırakıyorum. Oradan bakın nedir? İşte LinkedIn var. Ee, Job Prado var. Ondan sonra burada birçok e, aracı kurum var. Derseniz ki ya ben saati altı, yedi, sekiz, dokuz artık bilmiyorum avroya gelip çalışırım. İşte ben aracı firmada da bana uyar. Günlük on saat çalışırım. Haftada beş gün çalışırım. İşte bu yapar ayda sana iki yüz yirmi saat. Bu bana yeter derseniz, çünkü çalışacağınız firma size kalacak yerinizi, elektrik, suyu, doğalgazınızı karşılıyor. Bu bana yeter derseniz onları da ben size aşağı yorumlar kısmına web, web adreslerini yazacağım. Girin, bakın, araştırın. Ee, bu konu üzerine de biliyorsunuz ki çok fazla bir dolandırıcılık var. Yani insanların hani ben Avrupa'ya geleyim, nasıl gelirsem geleyim, benim için önemli değil. Ee, ben geldiğim zaman e, yani Avrupa'da kendi yolumu bulurum, şöyle yaparım, böyle yaparım kafasıyla hareket edip işte internetten de işte biz vize alıyoruz, biz size iş veriyoruz, şunu veriyoruz deyip dolandırılan, dolandırıcılık vakası çok fazla. Geçmiş çok eski videolarımı izlerseniz bu benim de başıma geldi. Neyse şimdi karşıya geçelim, devam edeceğiz. Şimdi şunu da söyleyeyim. Şimdi burada iş bulup bir işte çalışacaksınız arkadaşlar. Önemli olan şartlardan üçünü söyleyeceğim size. Yani üç tane madde var ki Avrupa'da iş bulduğunuz zaman bu sizi ön plana çıkartır. Birincisi dil bilgisi. Yani e, En kötü yani bir İngilizce biliyor olmanız lazım. Yani bugün Avrupa'nın hangi ülkesinde çalışacaksanız çalışın, İngilizcenizin olması lazım. İkincisi, ne iş yapıyorsunuz veya mesleğiniz nedir? Mesleğinizle ilgili Avrupa'da geçerli meslek belgesi. Yani kaynakçı mısın, mühendis misin veyahut da ne bileyim elektrikçi misin? Sen nesin abi yani, anladın mı? Ne iş yapıyorsun? Bununla ilgili meslek belgen mutlaka ve mutlaka olmak zorunda. Üçüncüsü de arkadaşlar, buraya gelirken temiz bir sabıka kaydı. Yani kendi bulunduğumuz ülkeden, yani Türkiye olur, Azerbaycan olur, Özbekistan olur, Türkmenistan, nereden geliyorsanız gelin. Ülkenizden buraya gelirken sabıka kaydınız temiz olacak. Yani bu üçünü sağlayabiliyorsanız sabıka kaydınız temiz, dil biliyor, meslek belgeniz varsa emin olun kendisi gerisi çorap söküğü gibi kendiliğinden gelir. Siz yeter ki isteyin. Ee, bazı vize şeylerinde bilmiyorum para istiyorlar, benden istemediler. Hani bankada şu kadar göster, bu kadar göster. Onu galiba turistik vize için istiyorlar ama hani iş vizesinde benden böyle bir şey istemediler, talep de etmediler. Hırvatistan için konuşuyorum. Onun haricinde emin olun dediğim gibi bu üçü varsa, yani bu üçü cebinizdeyse hiç korkmayın. Buraya hani bütün şirketleri açın. Ya Google çok hakikaten yani e, işe yarayan bir şey yani hani bildiğiniz gibi değil. Yazın abi. Birçok burada şirket var. LinkedIn'e girin. Birçok Avrupa şirketi var. Eleman arıyor. Job Prado'da gene öyle. Ee, hani ne bileyim Facebook'ta iş arama grupları var. Bu gruplarda gene e, eleman arıyorlar. İşçi arıyorlar. Yani şirketlerin kendi web siteleri var. Buralardan başvurun. Çekinmeyin ya, korkmayın. Dediğim gibi ya bu üçü elinizdeyse başvurun. yüz tane başvuru yapın. Emin olun bir tanesi mutlaka sizi e, isteyecektir, gelin diyecektir. Böyle de geziyoruz. Şu anda Zagreb'deyim, e, merkezde ve biz buradan e, Ban Jelačić meydanına doğru gidiyoruz. O sırada da sizlere de gene akşam vakti görüyorsunuz bir kalabalık var. Saat de tam olarak kaç söyleyeyim size. altı. Böyle bir etraf. Sizlere de bulunduğum noktayı da hem gezerken hem dolaşırken anlatmış olayım. Ee, daha birçok sorular var. Bu videomu çok uzun tutmayacağım ki insanlar izlerken sıkılmasın. Hem de bilgi alsınlar ve onların da hani izlerken işlerine yarasın. Hani soruyorlar abi işte Hırvatistan'da maaşlar ne kadar? Abi oraya gelmek için e, ne yapmamız lazım? Nereye başvuracağız? Nereden iş bulacağız? Kiralar ne kadar? Geçinebilir miyiz? Abi araba fiyatları nedir? Sizlere söyledim. Yani burada aylık elinize minimum bin beş yüz avro para geçer. Hani bir kişi, iki kişi, diyelim ki eşiniz var, çocuğunuz yok, geçinebilir misiniz? Yani kiranızı, mutfağınızı falan valla geçinirsiniz ya, rahat geçinirsiniz, sorun değil. Yani eşiniz de çalışırsa Çok çok rahat geçinirsiniz. Yani tabii insanların harcama alışkanlıkları var. Yani benim harcama alışkanlığım günde benden on on beş euro götürüyor. Belki de yirmi euro. Bazısında otuz kırk götürüyor. Bazısında elli euro. Yani bu tamamen dediğim gibi harcama alışkanlıklarınızla alakalı. Alkol kullanıyor musunuz? Sigara içiyor musunuz? İşte ben etsiz yemek yemem, ben şunu sevmem, ben bunu istemem diyorsanız e, maalesef sıkıntı, problem. Yani o zaman biraz zor çünkü sizin bu harcama alışkanlığınızda günlük kazanacağınız seksen avro, siz harcayacaksınız kırk elli avro. Problem. Gelme kardeşim, sen sıkıntı yaşarsın. Ama ya ben düzenli bir hayat yaşıyorum. Alkolü arada bir içiyorum. Sigarada işte bir paket alsam iki üç gün gidiyor. Çünkü sigaranın bir paketi burada arkadaşlar en ucuz dört avro. dört ile beş avro arasında sigara değişiyor. Onu size söyleyeyim. Ee, ekmek alıyorsunuz. Ekmek bir euro. doksan sent, bir euro elli sent, bir euro kırk sent. İşte dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz gram ekmekler. Tabi orada ekmeğin gramajına göre fiyatları değişiyor. Yani ben kendi için konuşayım. Bana burada otuz günden bahsediyorum. Aylık altı yüz avro yetiyor, artıyor bile. Çünkü çalıştığım firmanın yerinde kalıyorum. Kira ödemiyorum. Onun haricinde de e, görüyorsunuz, videoları izliyorsunuz. Geziyorum, devamlı size bir yerler göstermeye çalışıyorum. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. İşte yol parası şu bu benden çıkıyor. Ee, yani onu size söyleyeyim. Böyle bir meydanda ve böyle bir akşamdayız. Evet saygıdeğer kardeşlerim. Şimdi anlattım size maaşları. Anlattım. Kira durumunu size elimden geldiği kadar anlattım. Onu da anlattım size. Onu da anlattım. Ondan sonra üç aşağı beş yukarı araba fiyatlarını da biliyorsunuz. Yani kaç paradan başlıyor en azından kaç yaşındaki bir araba. Yani burada o Hırvatistan için söylüyorum bunu. Hemen hemen on yaşında on bir yaşındaki arabalar iki, iki bin beş yüz, üç bin eurolardan başlıyor. Yani var bin beş yüz euroya falan böyle satılan eski külüstür falan arabalar var ama hani sizin binebileceğiniz, çok da size problem çıkartmayacak, burada rahatlıkla kullanabileceğiniz yani iki bin beş yüz üç bin euroya bir araba alabilirsiniz. Onu da size söyledim. Maaşları söyledim. Ev kiralarını söyledim. Market fiyatlarına gelecek olursak arkadaşlar, iki kişilik bir aile diyelim. Çocuğunuz yok. İki kişisiniz. Aylık yani e, üç yüz euro kadar bir market alışverişi yaparsınız. Yani size yeter. İki kişi için söylüyorum bunu. Ha ama sizin tabii dediğim gibi harcama alışkanlıklarınız çok önemli. Yani ya ben alkolümü de alırım, ne bileyim işte mezemi de alırım, onu da yaparım, bunu da yaparım derseniz bu size dört yüz, beş yüz, altı yüz eurolara kadar çıkar.
Bu tamamen yani dediğim gibi sizin kendi harcama alışkanlıklarınızla alakalı bir durum. Bunun haricinde fiyatlar bu şekilde. Dediğim gibi yani burada iş imkanı bu şekilde. Maaşları söyledik. Yani bu. Düşünün taşının, yani Hırvatistan'a gelmek mantıklı mı değil mi? Aa, dediğim gibi cebinize aylık yani bin dört yüz bin beş yüz eurodan aşağı bir ücret girmez. O kadar para kazanırsınız. O da aracı kurumla gelirseniz. Bakın tekrar söylüyorum. Aracı kurum yani buraya başka bir firmanın nikahlı arı, yani karısı gibi <laughs> gelirsen, yani sen bir firmada çalışıyorsun ama direkt o firmaya bağlısın. Arada bir aracıya bağlısın. O aracı senin maaşından kesiyor. Diyor ki hatun diyor, vay diyor sana diyor biz diyor bu kadar diyor saat ücreti veriyoruz. İşine gelirse. Bu kadar. Sormak istedikleriniz, anlatmak istedikleriniz varsa anlatın. Dediğim gibi ben yorumlar kısmına yazdım. Ee, sizin iş bulabileceğiniz firmaları, web sitelerini. Tekrardan söylüyorum. Bakın bundan sonraki videolarda kolay kolay çekmem. Bir değişiklik olmazsa maaşlarda, fiyatlarda, enflasyonda falan. Bundan sonra soracak olanları bu videoya yönlendireceğim. O yüzden bu video size ne alacağınız, ne harcayacağınızla ilgili Hırvatistan ve yani Avrupa'nın gene bir kısmı için ne alacağınız, ne harcayacağınızla ilgili kesin bilgi veren bir video. Öyle yani doldurma, sallama video yok bende. Yani kimseye demiyorum hani aa işte burada hayat çok güzel, maaşlar süper, mükemmel geçinirsin, aylık şu kadar para atarsın. Ya bu yalan dolan. Dediğim gibi aracı firmalarda çalıştığınız sürece bunları yapmanız çok zor. Ama onun haricinde kendi mesleğiniz varsa, bir belgeniz varsa, ee, yani buraya geldiğiniz zaman da cebinizde biraz paranız varsa evet yani bir şeyler başarabilirsiniz. Daha iyi maaşlar alabilirsiniz. Ama dediğim gibi sıkıntı. Bir de şimdi bizim Türkler, Türkiye'deki firmaların birçoğu buraya geliyor. Mesela Türkiye'den eleman getiriyor, diyor ki saati yedi sekiz avro, on avro. Veyahut da diyor ki sana aylık diyor şu kadar, sana diyor aylık bin yedi yüz avro, bin altı yüz avro vereceğiz diyor. Geliyorlar. Halbuki o adamın işi burada daha iyi bir para. Ama ne yapsın Türkiye'deki benim gariban kardeşim, benim gibi. Geliyoruz işte buraya. <clears throat> Diyoruz ki ne yapalım işte Türkiye'den iyi para en azından diyoruz. Çıkıp geliyoruz. Dediğim gibi meslek belgeniz mutlaka olsun, İngilizceniz olsun ve adli sicil kaydınız temiz olsun. Sıkıntı yapmayın. Avrupa'da hiç gözünüzü kapatın. İstediğiniz işe de başvurun. yüz tane yere başvurun. Emin olun bir tanesi sizi mutlaka çağıracaktır yani.
Bu başarılar diliyorum yarışmacı arkadaşlara. Allah gelecek olana, gelmek isteyene, gelmiş olana yardım etsin. Kendinize iyi bakın. Bu video bu kadardı. Şimdi geçelim başka bir videonun konusuna. Dur dur dur. Bu arada videoyu kapatmadan şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi hemen anlatayım size. Videoyu da kapatmadan önce. Şimdi şöyle bir şey oldu. Irkçılık diyoruz ya. Burada da var ya. Her yerde işte bir şey var. Biz merkezdeydik. Bu Ban Jelačić meydanındaydık. Hatırlıyor musunuz? Hani bir video falan çektim az önce. Yürüyorduk. İzlediniz. İki tane dallama, şerefsiz piç. Bir tane Nepalli çocuk var. Bolt'ta çalışıyor. Yani bu yemek dağıtıyor işte. Yani böyle bizim Türkiye'deki yemek sepeti gibi düşün. Hiçbir şey yok ha. Bam dediler, çocuğa vurdular. Gittim ayırdım, hani dedim what are problem? Ondan sonra biraz sinirlendim. Çektim elemanı. Öbürüne de dedim go fuck yourself dedim. Ayrıldılar şöyle. Sonra biz arkamızı döndük. Arkadaşlarım var benim burada. Onların yanına doğru giderken baktım bunlar yine didişti. Sonra biz bunların üstüne hücum ettik. Sonra bu iki tane piç kaçtı gitti. Nepalli neyse işte video falan çekti orada. Ben hani o arada kamerayı açmak istemedim. Aslında açacaktım da ama durumu ayıralım falan, hani şey yapalım muhabbetine. Gelin görün ki çocuğa ırkçı bir saldırı oldu. Yani Bolt'ta çalışan Nepalli bir çocuk. Hani. Ulan dedim ya, hani dünyada ne orospu çocukları var ya. Vallahi ya kusura bakmayın, küfür ediyorum burada kısımlarda. Sinirimden ediyorum yani. Durduk yere çocuğa saldırdılar. Kahpeler ya. Neyse işte yani böyle bir olay yaşadık. Irkçılık var mı? Evet yani var maalesef. Ya bu Avrupa'nın genelinde biliyorsunuz şu anda aşırı sağcı bir görüş hakim olmaya başladı yavaş yavaş. Yani milliyetçilik kavramları çok ön plana çıkmaya başladı. Bu da ister istemez başka milletlerden insanların burada hani gelip çalışmasını, yaşamasını, barınmasını istemiyorlar. Sadece turist olarak gelip gitsinler istiyorlar. Bu yani. Neyse tekrardan neden çıktık böyle kilisinin oradan yürüyoruz.